Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün insanları iyi trolleyeceğiz. İyi trolleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle bakalım markette birileri var mı? Eğer Türkse yani inanır diye düşünüyorum. Bu kimmiş? Hırsız. Hmm. Evet arkadaşlar. Ee, adı bilinmeyen. Neyse arkadaşlar, Türkler var. Evet. Arkadaşlar burnumu çekiyor olabilirim çünkü biraz hastayım da. Ee, sizin için video çekiyorum. Siz de bir beğenip abone olursunuz herhalde diye düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şarjım otuz beş gördüğünüz gibi. Onun için pek uzun olmayabilir arkadaşlar. Ay. Evet arkadaşlar, şimdi şu hastanenin bilinmeyen yerine gidiyoruz arkadaşlar. Oraya kimse bilmez diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Heh, exit. Evet arkadaşlar, Bobby oyunda olacağız. Evet arkadaşlar. Öncelikle şu eteği bir silelim istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi. Şuradan Bobby oyunların saçını alacağız arkadaşlar. <clears throat> Çok komik oldu. Şuradan şunu almamız gerekiyor. Arkadaşlar buradan bunu alacağız. Çünkü başka Bobby oyunlara benzer bir şey yok. Şimdi ne? Evet arkadaşlar. Ay bu değildi ya, pizzacı. Dakika çekmeye çalışacağız yani. Umarım Bobby oyunu da görür. Abone olur bana. Ay. Evet arkadaşlar. Bunun yüzü. Yani pelerinde e, benzer bir şey e, bulmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, bu olur. Adımızı da Bobby oyunda yapalım. Bobby oyunda. Ay. Bobby oyununda. Kırmızı. Bisikletimizi de kırmızı yapalım arkadaşlar. Şimdi iyi trolleyeceğiz ha. Rak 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 tak tak mahkazi has gone. Ay. Evet arkadaşlar, şimdi umarım bana inanırlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Şunu bir takip edelim bakalım bu kimmiş? Hmm, Elif Kuf. Bana. Bana inandılar lan. Oha! Abi gerçekten inandılar. Çıkmayın. Evet.
Yaptım diyormuş o. Arkadaş arkadaşlar şarjım hırsızlar gidelim bakalım. Abi oyunda. <laughs> Rak rak tak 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 kazi has go back rak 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 tak tak bak kazi has go back. Hırsızı alalım bakalım. Nim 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 ye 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 yim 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 yim. Hmm, Babi oyunu sevmeyen pislik. Eh, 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 al. Neyse ya, normal kız halimiz olalım gerçi. Değil mi? Yok. Küçük olacağım ben. Minnacık olacağım. Minnacık olacağım. Minik Babi oyunda. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ya da pizzacıda çalışayım mı? Ya lan yanlışlıkla doldurma aldım. Evet arkadaşlar, şu pelerini silelim. Şu saçı da doğru düzgün bir saç yapalım. Allah aşkına bakın arkadaşlar, bu ne lan? Evet arkadaşlar. Yok ya, benim bir kombinim var. Ye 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 ye. Şarjımıza bakalım, şarj önemli. Rak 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 tak tak ma. Coffee has go back. Rak rak. Gelsene. Lan. Bir Wi-Fi'yi kapatıp açalım arkadaşlar. Yok. Ha, hele şu kaldı. Şunu alalım, almamız lazım. Size bir kombin öğretsem ama pek beğenmeyebilirsiniz. Ama sonra pizzacıya çalışacağız, söz. Ay arkadaşlar pardon ya, hep burnumu çekiyorum da. Ay ya. Rak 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 tak tak ma kazi and adımızı da bir şey yapmayalım ya. Rak rak. Ana minik ne yapıyorsun? Anam melek. Meleğim meleğim meleğim. Videoda yapalım mı? Videoda. O O O da videoda. Evet arkadaşlar, çıkalım bakalım YouTube'da görünmek istiyor muymuş? Evet arkadaşlar, şimdi al sana dondurma verek.
Ya videoda yapmasaydım keşke. Ondan beri manu yarınları susa Leyla. Efen ocak yaralara. Nokta Leyla. Apartmanda işimin ya. Aynen. Ahrak ya bir ev yapmış. İkra mı? İkra. İkra otuz dokuz. Yok otuz pardon. Arkadaşlar bir saniye videoyu durdurun. Evet arkadaşlar, size bir sürprizim var. Hemen bir parti yapalım değil mi? Yani YouTube partisi. kırk bir abone özel parti. Ee, evet kırk bir abone. Şuradan dans açalım. Bekleyin bir saniye. Beni bekleyin. Evet arkadaşlar şimdi. Bu kadar yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Müzikle kapatalım değil mi videomuzu? Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.